on birincisini düzenlemekle büyük gurur duyduğumuz, haz aldığımız, mutluluk duyduğumuz ve on birincisinde uluslararası niteliğe kavuşturduğumuz Uluslararası Bilecik Tiyatro Festivali'nin açılış programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Yol, su, kanalizasyonu yaparsa, yaparken belediyeciliğin sadece bunlar olmadığını, insanımızın sosyal, kültürel hayatına, güncel yaşamına bir dokunuş olduğunu da bilinçle Bilecik'te kültürel noktada bir hareketliliği başlatmamız gerekiyordu. Birçok değerlendirmeler yaptık. Diyoruz ki Bilecik birlik ve beraberlik hamurunun karıldığı topraklar. Bilecik ilklerin şehri. Kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan bir şehir. O zaman bu kadar önemli özellikleri olan bir şehirde sanatsal anlamda da temel bir iş yapmamız gerekiyordu. Ve dedik ki sanatların anası olarak nitelendirilen ve hayatın ta içinde olan, toplumun gelişiminde de etkili ve yetkili olan bir dalı seçelim. Ve tiyatroyla iki bin dört yılında başladığımızda iki bin dört Kasım'ında ilk tiyatro festivalimize başladık. Ve başladığımız gün bir hedefi de ortaya koyduk. Dedik ki bu festivalin on tanesi uluslararası, ulusal düzeyde, on birincisini uluslararası Bilecik Tiyatro Festivali şeklinde yapalım diye niyet ettik, hedefledik.
Sen mi yaptın?
Çözme sinema, sinema salonu iki üç tane küçük şey.
İşte Çınarlar.